Evet, burada çok güzel bir şey var.
Evet. Evet. Minik bir seccademiz var.
Nedir? Minik bir seccade. Şöyle gösterelim izleyicilerimize.
Evet.
Evet.
Böyle.
Bu güzel seccadeyi keçeden değil mi?
Evet. Evet. Keçeden çocuklarımız için güzel bir seccade hazırladık.
Evet. Evet ve bunu biz de yapabilecek miyiz şimdi?
Hem namaza hazırlamak için, onları daha sevdirmek için.
Mini mini birler değil mi? Küçük küçük çocuklarımız için.
Evet. Evet.
Evet, peki o zaman keçeden seccade yapacağız çocuğumuz için.
Evet.
Nasıl yapıyoruz? Malzemelerimizi?
Malzemeleri ben söyleyeyim. Keçemiz var. Keçemiz ince keçe, özellikle onu kullanacağım.
Evet.
Aynı zamanda bunu çocuklarımızla birlikte de hazırlayabiliriz.
Hı hı.
Farklı kalıplarımız var. Bunları internetten kolaylıkla temin edebiliriz.
Evet.
Çocuklarımızın sevdiği figürler olabilir. Aynı zamanda namaza engel olacak figürler olmaması gerekir.
Hı hı.
Böyle araba figürlerimiz var erkek çocuklarımız için. Gemi, helikopter, tren, gökkuşağı, çiçek figürlerimiz var.
Evet. Hı hı.
İnce keçemiz, makasımız, sabunumuz, iğnemiz, kalem, makas, silikonumuz, bu şekilde malzemelerimiz var.
Evet. Bunların hepsini birleştireceğiz.
Evet, hepsini birleştireceğiz.
Peki.
Önce kız çocukları için ben çiçeğim vardı, böyle bir kalıbım vardı.
Evet.
Kalıbımı önceden hazırladım.
Hı hı.
Daha sonra böyle farklı bir renkte, çiçeğe uygun bir renk keçemi hazırlıyorum.
Evet.
Üstüne iğne ile birlikte yerleştiriyorum. Böyle belli noktalardan.
Evet.
Şöyle kaymaması için her yerini tutturmam gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle. Daha sonra kalemim var. Kalemimle birlikte böyle etrafından yavaşça çizimini yapıyorum. Çiçeğimi, modelini çıkartıyorum.
Evet.
Bu şekilde Ayşenur Hanım.
Modelini çıkartıyoruz. Sonra keseceğiz.
Sonra keseceğiz.
Evet.
Tasarlaması bize ait. Kız çocuklar için çiçek figürleri.
Şimdi biz çiçek figürleri gökkuşağı yapacağız galiba.
Çiçek yapacağız, araba yapacağız.
Evet. Hı hı.
Böyle farklı figürler var.
Evet.
Onları çıkartacağız.
Onları peki.
Bu şekilde.
En son birleştirme aşamasında görmek istiyoruz yalnız.
Evet, kesinlikle.
Tamam.
Şu an makasla da makasımı alıyorum.
Peki. Evet. Ve
Böyle belli noktalardan sonra bunu çıkartıyorum. İğnelerimi.
evet. Ve keseceğiz galiba, değil mi?
Böyle kesme işlemini, özellikle nakış makası olursa hani böyle daireleri rahatlıkla kesebiliyor bu nakış makasları.
Evet.
Bu şekilde kesme işlemine devam edeceğim.
Kesmeye başlıyoruz. Peki. O zaman